Merhabalar. Erzurum Olur T V olarak, Sanat T V olarak Bursa Erzurum Federasyonu'nun bayramlaşmasına katıldık. Değerli başkanımız Bünyamin Savaş Albayrak ve AK Parti vekilimiz, başkan vekilimiz, milletvekilimiz, sayın bakanımız, bizim gururumuz Efkan Ala da oradaydı. Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz, AK Parti il başkanları, ilçe başkanları, sivil toplum ve dernek başkanları hepsi oradaydı. Tıklım tıklım doluydu. Federasyonda bayramlaşmaya gelmişler. Tabii bakanımız, vekilimiz ve federasyon başkanı Bünyamin Savaş güzel mesajlar verdi. Herkesin bayramlaşmasını yaptı ve Sayın Bakanımız bu toplantıları sık sık yapalım, İnsanların görüşlerini alalım deriz. Biz de Erzurum Olur T V olarak sizlere bu görüntüleri bayramlaşmaya aktaracağız. Evet, Ramazan bayramı herkese kutlu olsun diyoruz. Yolun sonu bayram olsun. Herkese iyi akşamlar diyoruz. Olur T V'de kalın, Sanat T V'de kalın, sağlıklı kalın diyoruz.
Selamünaleyküm, hayırlı bayramlar, hayırlı günler. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Merhaba. Teşekkür ederim.
Sayın Bakanımız, kıymetli hemşerimiz, değerimiz. Sayın Bakanımız aramıza teşrif ettiler. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
Efendim, hayırlı günler, hayırlı bayramlar. Hoş geldiniz. Merhaba. Hayırlı bayramlar.
Hoş geldiniz.
Bayram sevincini idrak etmekteyiz. Rabbim bizlere milletçe mesut olduğumuz, ümmet olarak başımızın dik durduğu ve mazlum coğrafyalarda hüzünlerin geride kaldığı nice bayramlara ulaşmayı nasip eylesin. Bayramlar insanları birbirine yakınlaştıran, aynı duygu ve düşüncelerde buluşturan, topluma umut ve sevgi veren, birlik ve dirliği sağlayan özel günlerdir. Dargınlıkları ve kırgınlıkları unutturan, dayanışmayı ve yardımlaşmayı arttıran, hoşgörü ve kardeşlik duygularını güçlendiren bu bayram gününde bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyor. Bursa Erzurum Dernekleri Federasyonu olarak Ramazan Bayramınızı tebrik ediyoruz. Şimdi açılış konuşmalarını yapmak üzere Bursa Erzurum Dernekleri Federasyonu Başkanımız Sayın Bünyamin Savaş Albayrak'a sözü bırakıyorum. Buyurun başkanım.
Çok kıymetli bakanım, belediye başkanımız, AK Parti İl Başkanımız, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Vekilimiz, Büyük Birlik Partisi İl Başkan Vekilimiz, ilçe başkanlarımız, önceki dönem belediye başkanlarımız, siyasi parti temsilcilerimiz, kurum müdürlerimiz, velhasılın çok kıymetli Erzurumlu hemşehrilerim, hepinizi yönetim kurulum adına saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sayın Bakanım, kıymetli Erzurum, başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennem azabından kurtuluşa vesile olan Ramazan ayını geride bırakıp bayrama kavuşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bizi bayrama kavuşturan Rabbimize hamdü senalar olsun. Kıymetli Bakanım, kıymetli Hazirun, bir yıl önce federasyon yönetimini devralmış bulunmaktayız. Bu sürede elimizden geldiğince hemşerilerimize ulaşmaya, hemşerilerimizin derdiyle dertlenmeye, onların yanında olmaya çalıştık. Tabii bunları yaparken başta kendisini Türkiye'de kabullendirmiş, Erzurum'umuzun getirmiş, yetiştirmiş olduğu en kıymetli siyaset ve devlet adamımız Efkan Bakanımızın gücünü ve varlığını her zaman yanında, yanımızda hissettik. Ona kocaman bir alkış istiyorum kıymetli hemşehrilerim.
Çok kıymetli Hazirun, bizler bundan sonra da hemşehrilerimiz adına birlik, beraberlik, dayanışma ruhu adına federasyon olarak, yönetim kurulum olarak elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışacağız. Şu anda burada dediğim gibi birçok oda başkanımız var, dernek başkanımız var, sivil toplum kuruluşu başkanlarımız var, devlet kurumlarında görev almış kıymetli müdürlerimiz, savcılarımız. Velhasılı Bursa'ya katma değer katma konusunda çok kıymetli hemşerilerimiz var. Tek tek isimlerini saysam birisini unuturum. Ee, sıkıntı olabilir. O açıdan sizleri burada ağırlamış olmaktan mutluluk duyuyoruz. Rabbim birliğimizi, beraberliğimizi daim kılsın. Bizim için hele bu zamanlarda birlik, beraberlik çok daha önemli diyorum. Sözlerimi çok fazla uzatmadan kıymetli bakanımız ve belediye başkanımız var. Sözü onlara bırakmak istiyorum. Bayramın tüm mazlum coğrafyalara barış, sevgi, kardeşlik getirmesini temenni ederek hepinizin bayramını kutluyorum. Bayramının mübarek olsun.
Federasyon Başkanımıza bayram vesilesiyle bizleri yine bir araya getirdiği için ve konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi bu güzel bayramlaşma
Genel Başkan Vekilim, kıymetli İl Başkanım, AK Partili, Milliyetçi Hareket Partisi, Büyük Birlik Partili kıymetli ilçe başkanlarım, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcılarım, kıymetli il müdürlerimiz, değerli bürokratlarımız, hemşehrilerim, dernek başkanlarım, hanımefendiler, beyefendiler, ben de sizleri hepinizi hürmetle ve muhabbetle selamlıyorum. Ramazan bayramımız mübarek olsun. Ramazan ayında ayın bereketiyle birlikte biz de sosyal dayanışmayı, yardımlaşmayı, muhabbeti yaşamaya gayret ettik. İhtiyaç sahibi hemşehrilerimizin gönül sofralarına misafir olduk. Onların ihtiyaçlarını gidermeye çalıştık. Bereketiyle bir ay geçirdik. Hamdolsun bizleri bayrama ulaştıran Rabbimize. Saygıdeğer Bakanım, seçim sürecinde bizler hemşehrilerimizden her zaman iyi destekler aldık. Biz de yerelde onların yüzünü artmaya gayret ettik. Geçmişte hizmet eden kıymetli belediye başkanlarımız var. Kestel Belediye Başkanımız, Orhan Gazi Belediye Başkanımız. Allah razı olsun onlardan. Sizlerin bizlere verdiği destekle inşallah Bursa'da hem hemşehrilerimizin yüzünü artacak, hem partimizin, Cumhur İttifakımızın yüzünü artacak çalışmaları çok daha ileriye taşıyacağız. Ben bir kez daha sevdiklerinizle nice bayramlara ulaşmanızı temenni ediyorum. Çünkü bayram sevdiklerimizle güzel, Bursa sizinle güzel. Allah'a emanet olun.
Çok kıymetli hemşerilerim, önce Ramazan'ınızı tebrik ediyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Ve lütfen buradan gidince bütün aile fertlerine ve memleketteki hemşerilerimize de bağımsız şükranlarımı iletmenizi özellikle istirham ediyorum. Onların da bayramlarını tebrik ediyorum. Allah nice bayramlara sevdikleriyle birlikte kavuştursun diye niyaz ediyorum. Lütfen kendilerine iletin saygılarımızı, hürmetlerimizi. Özellikle büyüklerin ellerinden öptüğümü de lütfen söyleyiniz. Gençlere de başarılar diliyorum. Çok kıymetli başkanımız, değerli AK Parti İl Başkanımız, kıymetli Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkan Yardımcılarımız, değerli Büyük Birlik Partisi, yani Cumhur İttifakı burada, Başkan Yardımcımız ve ilçe başkanlarımız, belediye başkanımız, hanımefendiler, beyefendiler, kıymetli bürokratlarımız, can ciğer hemşerilerim, sizleri hangi sıfatla anmaya kalksam mutlaka eksik kalacaktır. Onun için dadaşlar diyeyim, başka bir şeye gözüm yok. Gerçekten sizlerle bir arada olunca bütün yorgunluğum bir tarafa gidiyor. Yorgunluğumuzu unutuyorum. Çünkü yaptığımız işin, birlikteliğimizin nasıl aksu seda bulduğunu, nasıl karşılık bulduğunu, konuşmadan bile birbirimizi nasıl iyi hissettiğimizi anladığımızı bizatihi yaşayarak görüyorum. Onun için her birinize bu vakur duruşunuzdan ve örselenmeyen, eksilmeyen desteğinizden dolayı şükranlarımı sunmak istiyorum. Bunu canı gönülden arzu ediyorum değerli kardeşlerim. Çünkü biz bu memleketin evladı olarak başka hiçbir yere, hiçbir şartta sıkıntıya düştüğümüzde de, darlığa düştüğümüzde de, bolluğa kavuştuğumuzda da dönüp başkalarına, ülkenin dışındakilere bize yardım etsinler diye bakmadık. Kimseyi yardıma çağırmadık. Biz kendimiz çözeriz, kendimiz yolumuzu belirleriz ve istikametimizi tayin eder, yolumuza devam ederiz diye baktık. Değerli kardeşlerim, birbirimizden güç alarak yaptık bunu. Şimdi Uludağ'ın eteğinde Palandöken'i görüyorum. Her birinizin hele bir araya geldiğimizde oluşan zirvenin, etkinin Palandöken kadar büyük olduğunu hissediyorum, görüyorum. E burada da Uludağ'ın eteğinde iki kardeş bu sembolik gücün birlikteliğinden nasıl güzel işler ortaya çıkıyor? İşte bunun en güzel örneği Bursa'nın, Bursa'nın Türkiye'nin içerisindeki konumu.
Kardeşlerim, burası dünyada üç kıtada zulümle değil, adaletle hükmetmiş. Adını adaletle, vicdanla tarihe yazmış. Dünyanın gördüğü iki büyük, en önemli devletten biri. Biri Roma, biri Osmanlı. Yani öyle beş yüz yıldan fazla üç kıtada hüküm sürmüş başka bir devlet yoktur. Bölgesel devletler var. Mısır, İran, başka yerler bölge bölge olmuşlar. Ama bütün dünyayı etkisi altına almış. Yemen'den Galiçya'ya kardeşim, ta Kafkaslardan, Kazan'dan, efendim Sudan'a kadar bütün bu Akdeniz'i de göl haline getirmiş iki tane büyük devlet var. Biri Roma, biri Osmanlı. Zaten Roma'yı alan da Osmanlı oldu. Osmanlı'nın torunları, Osmanlı'nın kurulduğu ilk başkentindeyiz biz. Ve buraya, burada Erzurumlar da birinci sırada. Yani Anadolu'dan gelenler arasında. Göçmenler dışarı, şeyden, suyun öbür tarafından gelenleri demiyorum. Onlar tabii kardeşlerimiz hep birlikte, onlar daha fazla. Ama Anadolu'dan gelenler içerisinde de birinci sıra, öbürleri hepimiz kardeşiz. Yani inanılmaz bir etkide, bir üretimde bulunuyoruz. Kardeşlerim, bugün yüz yirmi iki ülkeden daha fazla ihracat yapabilen bir şehir inşa etmişiz, el birliği. Yani bakın ve, ve on sekiz milyar dolar aşan bir ihracat, otuz milyar dolara yaklaşan bir ticaret hacmi, müthiş bir başarı. Azerbaycan'da geçen sene konuşuyoruz, Azerbaycan'da on üç milyar dolar ihracat, yani buranın on sekiz milyar dolar. Düşünün sadece Bursa'nın. Onun için değerli kardeşlerim, Balkanların, Kafkasların, Orta Doğu'nun, yani bütün o e, coğraf, gönül coğrafyamızın merkezi Türkiye, Türkiye'nin doğuda merkezi Erzurum, batıda da işte Bursa. Yani bir araya gelince neleri başardığımızın altını çizmek için söylüyorum bunları. Dünya şehri yapmışız. El birliğiyle Bursa'yı Kafkaslardan gelen, Balkanlardan gelen, efendim bütün Osmanlı coğrafyasından buraya gelen Osmanlı'nın ilk başkenti bu ile bu vilayete gelen insanlarımız hep birlikte el birliği yapınca buradan tekrar bir dünya şehri inşa etmiş ve dünyaya söz söylüyoruz, üretim yapıyoruz, her ülkeye ihracat yapıyoruz. Şimdi bu birliktelik, bu birlik, bu düzen neden çok önemli? Kıymetli kardeşlerim, bakın Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşa bakın, silahsız olarak yürütülen Çin'le Çin'le Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği arasındaki savaşa, silahsız savaşa, ekonomik savaşa, ticaret savaşlarına, teknoloji savaşlarına. Şimdi burada bizim Türkiye'yi zayıf bırakma lüksümüz var mı? Dünya yeniden kurulurken iki kutuplu dünya çökmüş, yenisi kurulamamış. Şimdi dünya yeniden, yeniden inşa ediliyor değerli kardeşlerim. Burada Türkiye güçlü olmak mecburiyetinde.